Oğlum offroadmuş lan bu.
Offroadmuş bura.
Oha.
Ne oldu kanka?
Yalnız Gökhan'ın yaptığı çakallık.
Bizim <laughs> yan yana gelince birbirine geçirme hayvanı.
Oo ya.
Evet, dayanamıyorum amına.
<laughs> Bir arkaya döndü amına koyayım.
Ya ya.
<laughs>
Sen var ya.
Amını s**.
Oğlum map'te can yok mu ya? Varmış da kaçırdım.
Abi böyle bir çirkeflik olamaz. Vallahi alt F dördü koyacağım şimdi ya.
E bana sen var ya. Allah.
Herkes dümdüz girdi viraja. Ya o şeyi kullanan.
Aytu amına.
Aytu var.
Vur şuna ya.
Amına gireyim ya.
<laughs> Ne oluyor? Dört tane trak traktör yarışıyor amına koyayım.
Ya kim lan o?
Berat Akip çarptı beyler.
Tuna yok artık. Ya oğlum siz var ya kim oynuyor ben.
Aytu ne oluyor? <laughs> İntihar et ya.
Oh.
Ya Aytu siktir git başımdan. <laughs>
Sen yine bir Enes Batur kaza geçirsene Tuna.
Dur dur. Dur.